Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik efsane kolay bir araba kopyalama yapacağız arkadaşlar. Öncelikle videomuza başlamadan önce buradan hepinize teşekkür ediyorum. Koskocaman bir 7000 oldu. Evet, bu küçük rakamlar olabilir, yani piyasaya baktığınız zaman 10 milyonluk kanallar da olabilir ama benim için bu 7000 sayısı büyük bir rakam arkadaşlar. 7000 olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi ise arkadaşlar araba kopyalamamıza dönelim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Ve arkadaşlar Discord'umuza, krevimize, topluluğumuza da katılmayı unutmayın. İkinci krevimizin alımları açılıyor. İkinci krevimiz şu an 392 kişi. Birinci krevimiz şu an 999'a düşmüş. Bir kişi çıkmış arkadaşlar. Buna bir kişi girebilir ilk krevimize. İkinci krevimizin alımları da açık. İkisinin linkleri de açıklama kısmında mevcut ve de yorumlarda sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz arkadaşlar. Topluluğumun adı da YouTube Kenan Karanfil. Şimdi arkadaşlar bu tek kişilik kopyalamada bize lazım olan şeyler neler diyeceksiniz. Öncelikle Free Aim'e geçiyoruz. Bu Free Aim'i nereden alabilirim diyeceksiniz. Story moddan veya da Creator moddan targeting modunuzu Free Aim'e alabilirsiniz ve size lazım olan şeyler yine her zaman gibi Bunker'ımız içinde kamyon, yani Mobile Operation Center. Mobile Operation Center'ımızın Bay 3 kısmı arkadaşlar Personal Vehicle Storage olacak. Direkt size şöyle göstereyim. Bay 3 kısmı Personal Vehicle Storage olacak ve bunun arkasında da kopyalamak istediğiniz araba olacak arkadaşlar. Yani ne kopyalamak isterseniz kopyalayabilirsiniz. Ama size önerim İSS'i kopyalamanız veyahut da Benny's'te modifiye edilmiş bir Elegy Retro Custom kopyalamanızdır. Onun haricinde bize lazım olan şey ise Facility lazım arkadaşlar. Facility'mizin garajında ne kadar fazla kopyalamak istiyorsak o kadar fazla bedava arabadan olması lazım. Direkt size şöyle göstereyim bedava arabayı. Direkt şu bedava arabadan ne kadar fazla kopyalamak istiyorsanız o kadar fazla bu arabadan alıyorsunuz Facility garajınızı arkadaşlar. Ve Facility'nizde yatma yerinizin olması lazım. Direkt orayı size şuradan gösterebilirim arkadaşlar. Direkt Maze Bank'a geliyorum. Direkt şuradan Facility'me gidiyorum. Şu şekilde Facility'ye gelerekten arkadaşlar buradan yatak yerini alabilirsiniz. Yatak yerini nereden alacağım diyeceksiniz. Yatak yeri aynen en aşağıda Sleeping Quarters arkadaşlar. Bunu herhangi bir şekilde alabilirsiniz. En ucuzundan alın, en pahalısından alın, hiç fark etmez. Yeter ki yatacak bir yeriniz Facility'de olsun. Ve bunun haricinde herhangi bir ihtiyacınız yok. Bir tek şunu yapmanız lazım. Interaction menümüzden Hide Options'a geliyoruz ve buradan Jobs'ları Custom'a alıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde direktmen başlayabiliriz. Arkadan minik kuşlarımın sesleri geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Buradan direktmen bunker'ımızın içine doğru girelim arkadaşlar. Acayip kolay ve hızlı bir şekilde yapacaksınız. Işınlanmayı da hani evet hayır yapıyorduk ya. Evet hayır şeklinde yapmayacağız arkadaşlar. Direktmen yani tutturma problemi olduğu için evet hayır da yani atıyorum biz frame'liyiz, katıldığımız kişi de frame'li olursa olmuyordu. Onun haricinde de onu tutturma yerini göstereceğim. Yani katıldığınız her kişiye artık katılabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi direktmen buradan kamyonumuzun arkasındaki kopyalayacağımız arabayı dışarıya doğru çıkartıyoruz.
Evet, kamyonumuza girdik. Buradan kamyonumuzun içinden arabayı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle bir çıkartalım. Oyun bir açılsın. Evet, çıkarttıktan sonra arkadaşlar arabayı isterseniz burada bırakın, isterseniz de benim gibi şöyle bu platforma çekebilirsiniz. Fark etmez yani, öyle şekil şukul olsun istiyorsanız çekebilirsiniz. Veyahut da direktmen de bırakabilirsiniz. Buradan arkadaşlar bunker'dan dışarıya çıkıyoruz ve buradan facility'mize gideceğiz. Facility'ye giderken kendi arabanızla gitmeyin. Işınlanarak gidin veyahut da yoldan bulduğunuz bir arabayla gidin arkadaşlar. Çünkü gidip de atıyorum buradan motosiklet kulübe gelerekten operatör çağırıp giderseniz ne olacak? İçeriye koyduğumuz araba gitmiş olacak arkadaşlar. O yüzden buradan ışınlanarak gitmenizi öneririm. Işınlanmayı nasıl yapacağım diyeceksiniz. Facility'nize en yakın olan görevi başlatıyorsunuz arkadaşlar. Direkt start the job yapıyorsunuz. Start the job yaptıktan sonra ise direktmen topluluğa gidip herhangi bir insanın üzerine katılıp geliyorsunuz. Herhangi birisinin üzerine katıldıktan sonra bize gelecek olan ilk uyarıyı bekliyorum arkadaşlar. Loading diyor. İlk uyarının gelmesini bekliyoruz. Evet, ilk uyarı geldikten sonra tekrardan topluluğa gidiyoruz ve tekrardan aynı kişinin oturumuna katılıyoruz. Bu nasıl tekrardan gideceğim diyeceksiniz arkadaşlar. Double tap yaparaktan PlayStation simgeli tuşumuza iki kere hızlıca bastığınız zaman bir önceki sekmeye gidersiniz. Tekrardan iki kere hızlıca basıyorum ve katıldığım kişinin aynı şekilde oturumuna tekrardan katılıyorum. Yapıyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan katıldım, geldim ve görmüş olduğunuz gibi uyarı değişti. Uyarı değiştikten sonra da hayır diyorsunuz ve dedikten sonra otomatik olarak ışınlanıyoruz arkadaşlar. Diğer türlü yapsaydık adamın free aim çıkma olasılığı vardı ve direkt adamın serverına ışınlanabilirdik. Tekrardan aynı işlemleri yapabilirdik arkadaşlar. Bu yöntemle hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Veyahut da CEO helikopterinizle de gelebilirsiniz. Direkt şuradan Secure Save CEO'yu başlataraktan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Hiç önemli değil. Tavsiyem ışınlanarak yapmanızdır. Direkt şu şekilde facility'mize doğru içeriye girelim arkadaşlar. Evet, içeriye girdikten sonra direktmen şuradan içeriye doğru hızlı hızlı gidiyoruz. Buradan yatak bölümüne kadar koşuyoruz arkadaşlar. Koş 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 koş. Buradan yardırıyorsunuz. Şimdi tıpkı bir maratona katılmışçasına buradan yardırıyorsunuz arkadaşlar. Direkt şu kapıyı geçtikten sonra sola döneceğiz. Direkt şuradan sola dönelim ve buradan içeriye doğru girelim. Burada yatağımızın başına geliyoruz ve burada kontrol etmemiz gereken bir şey var. Burada map'imizi bir açıyoruz arkadaşlar. Options'a basıyoruz ve map'imizi açıyoruz. Şu map'teki görevler gözüküyorsa facility'nizin içinde tamamdır. Doğru yoldasınız demektir. Gözükmüyorsa tekrardan facility'nin içine girip çıkaraktan bu jobları aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey ise şu.
Burada yatağa yatma tuşuna basacağız ve basar basmaz da Options'a basıp map'imizi açacağız arkadaşlar. Çok basit bir işlem. Direktmen yapalım. Yatağa yatıyoruz ve map'imizi açıyoruz. Hiç tutturma gibi bir şey yok. Direktmen açılıyor zaten. Map'e girdikten sonra da arkadaşlar touchpad'e basıyoruz ve buradan da herhangi bir job'a start the job yapıyoruz arkadaşlar. Direkt şu şekilde start the job yapıyorum. Start the job yaptıktan sonra burada loading ekranında kalıyor. Loading ekranında kaldıktan sonra da üçgene basıp yataktan kalkıyoruz arkadaşlar. Kalktıktan sonra koşa koşa buradan facility'mizdeki garaja gidiyoruz. Yani bedava arabamıza doğru yola koyuluyoruz. Çok kolay bir işlem. Direktmen yatağa yatıyoruz. Yatağa yatarken Options'a basıp map'imizi açıyoruz ve herhangi bir göreve start the job yapıyoruz. Aşağıdaki loading yazısı çıktıktan sonra ise direktmen üçgene basıyoruz arkadaşlar. Üçgene bastıktan sonra da direkt yataktan kalkıyoruz ve bu şekilde koşa koşa gidiyoruz. Direkt şuradan gidelim. Direkt şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi arabaya bindikten sonra yine yapmamız gereken bazı işlemler var. Bedava arabamıza biniyoruz ve burada arkadaşlar gaz tuşuna basılı tutuyoruz. Evet, gaz tuşuna basılı tutarken arkadaşımızın oturumuna katıl yapıp geliyoruz. Yani topluluğa gidip yine oturuma katıl yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, oturuma katıl yaptım, geldim. İlk uyarının gelmesini bekliyorum. Şöyle birazcık bekleyelim. Evet, uyarı geldikten sonra ilk uyarıya evet diyoruz arkadaşlar ve ikinci uyarıya da hayır diyoruz. Hayır dedikten sonra ise arkadaşlar burada bekliyoruz. X'e basıyoruz. X'e bastıktan sonra arabamız otomatik olarak iniyor ve burada bekledikten sonra oyun bizi dışarıya atacak. Görmüş olduğunuz gibi tüm arabalar kayboldu. Hiçbir şekilde araba gözükmüyor. Sadece bedava arabamız gözüküyor arkadaşlar. Burada birazcık bekledikten sonra oyun bizi dışarıya atacak. Evet. Şimdi artık elinizi R2 tuşundan çektiğiniz zaman, yani elinizi gaz tuşundan çektiğiniz zaman oyun sizi dışarıya atıyor arkadaşlar. Herhangi bir yere ışınlanıyor. Işınlandıktan sonra buradan bunker'ımıza en yakın olan görevi başlatıyoruz ve tekrardan ışınlanmamızı yapıyoruz. Herhangi birisinin üzerine katılıp geliyorum. Katıldım, geldim arkadaşlar. Şimdi ise gelecek olan uyarıyı bekliyorum. İlk uyarıya evet, ikinci uyarıya hayır diyorum. Hayır dedikten sonra direktmen ışınlanıyoruz ve ışınlandıktan sonra da bunker'ımıza koşa koşa gidiyoruz. Ve o dışarıya bıraktığımız köşedeki araba vardı ya arkadaşlar, o arabaya bineceğiz. O arabayı kamyonumuzun arkasından içeriye sokacağız, çıkartacağız ve kopyalamamız tamamlanacak. Kopyalanan araba ise o az önce görmüş olduğunuz bedava sarı araba artık size istiye dönüştü. Onu 1.800.000'e sataraktan zengin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay bir araba kopyalamayı asla kaçırmayın. Tek kişilik olması bence gayet iyi ve zaten de çok kısa bir kopyalama arkadaşlar. Direktmen şu şekilde oyunumuz açılsın. Loading. Evet, açıldıktan sonra koşa koşa arabamıza biniyoruz. Arabaya biniyoruz ve kamyonumuzun arkasından sokup çıkarttığımız zaman arabamız kopyalanıyor arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Tüm arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.